Borsada yatırım için ustalaşma zamanı geldi. Teknik analize dair nihai rehberinize hoş geldiniz. Borsada başarı şansa bağlı değildir. Başarı, disiplin, sabır ve doğru trendleri takip etmekten geçer. Öncelikle temel analize bağlı şirket raporlarını okuyarak doğru sektör ve hisseleri belirleyeceğiz. Daha sonra bu hisselerde teknik disiplinle duygularımızı karıştırmadan al-sat sinyallerine bağlı hareket edeceğiz. Duygusal kararlar mı? Onları kapıda bırakın. Bu konu çok önemli. Belki de işin sırrı, gerektiğinde sat sinyaline bağlı stop loss çalıştırmak. Sırada sabır var. Borsa piyasası bir maraton, kısa mesafe koşusu değil. Doğru fırsatları bekleyin. Sürece güvenin. Ve son olarak, trendler. Doğru trendi doğru tarafta takip etmemiz çok önemli. Bu kalıpları tespit etmek ve başarıya giden disiplini yakalamak için teknik analizi kullanın. Eğer alım satımınızı bir sonraki seviyeye taşımaya hazırsanız, Teknik Disiplin kanalımıza abonelik butonuna basın. Zeki Yatırımcılar topluluğumuza katılın ve birlikte büyüyelim. Disiplinli, sabırlı ve teknik sinyallere bağlı kalın.